Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Trust Wallet nedir, nasıl kullanılır bundan bahsedeceğim. Trust Wallet bildiğiniz gibi Binance borsasının bir cüzdanı, resmi cüzdanı. Dünya üzerinde en çok kullanılan kripto cüzdanlarından bir tanesi. Zaten 5 milyondan fazla kişi bu cüzdanı kullandığı söyleniyor. Cüzdanın görünümü böyle. Telefonlara indirebiliyorsunuz ya da bilgisayar üzerinden bu cüzdana erişmek için mobil emülatör kullanabilirsiniz. Hem App Store hem de Google Play üzerinden bu cüzdana erişebilirsiniz. Cüzdan içerisinde kartla kripto para satın alabiliyorsunuz. Anında al sat yapabiliyorsunuz. Güvenli ve gizli bir platform olduğunu söyleyebilirim. Hem de kullanımı oldukça basit. Uygulama üzerinden kripto paraları anında alıp satabiliyorsunuz. Yine cüzdan üzerinden birçok kripto paranın fiyatını ve grafiklerini takip edebiliyorsunuz. Merkeziyetsiz olduğu için şeffaf bir yapısı var ve dolandırıcı ve hackerlardan kriptolarınızı saklayabiliyorsunuz, koruyabiliyorsunuz. Yine kişisel veriler asla depolanmaz diyor. Burada yine birçok özelliği mevcut. Yine DApp'lar için tarayıcısı mevcut. En sevdiğiniz merkez olmayan uygulamaları kullanın veya uygulamadan çıkmadan yenilerini bulun diyor. Şimdi nasıl kullanılır, nasıl açılır ona geçelim. Öncelikle Play Store üzerinden indirmek gerektiğinde Trust Wallet yazıyorsunuz. Karşınıza Trust, Kripto ve Bitcoin cüzdanı adlı bir uygulama çıkıyor. Bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Ben yükledim. Zaten 1 milyondan fazla yüklenmesi var şu anda. Açtıktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada yeni bir cüzdan oluştur ve zaten bir cüzdanım var kısmı var. Daha öncesinde Trust Wallet üzerinden cüzdan açtınız ve 12 adetlik kurtarma ifadeniz varsa bunu girerekten cüzdanınıza erişebiliyorsunuz. Biz yeni bir cüzdan oluştur kısmına tıklıyoruz. Burada kurtarma ifadelerimi kaybedersen cüzdanıma erişmemin mümkün olmayacağını anlıyorum ifadesini tıklıyoruz. Dediğim gibi burada size verilecek bir sonraki aşamada 12 adetlik bir cüzdan erişim ifadeleri bulunuyor. Bunları bir yerde saklamanız gerekiyor. Eğer kaybederseniz ve cüzdanınız silinirse bir daha cüzdana ulaşamazsınız.
Devam diyoruz. Karşımıza böyle kurtarma ifadeleri geliyor. Bunları bir yere not edelim. Çünkü bir sonraki aşamada bize doğrulamak için soracak. Ben bunu öylesine açtığım için sadece saklamayacağım zaten. Ya da burada QR kod var. Bu QR kodu da fotoğrafını çekebilir. QR kodla da yine erişim sağlayabilirsiniz cüzdanınıza. Şimdi kaydettikten sonra devam diyoruz. Burada sırasıyla kelimeleri girmemiz gerekiyor. Burada tebriklerde de kurtarma ifadelerini sırasıyla yerleştirdik. Tamamlandı diyoruz ve cüzdan başarıyla oluşuyor. Burada bildirimler yine etkinleştirerek birçok haberden anında yararlanabilirsiniz. Şimdi burada baktığımızda bu Bitcoin cüzdanımız oluyor. Buradan gönder dediğimizde alıcı adresini buraya, miktarı buraya yazarak ya da örneğin maksimum ne kadar gönderebiliyorum yani tıklayarak gönderim yapabilirsiniz. Yine Ethereum, BNB ve yine BNB Smart Chain. Hani bu da yine şeyin cüzdan olduğu için, Binance'ın bir resmi cüzdan olduğu için o yüzden böyle bir kısım, ikisi de BNB mesela. Bu normal BNB, bu da BEP20 tokenleri almak için göndereceğiniz cüzdan adresi. Şimdi gelelim cüzdanın diğer kısımlarına. Burada DApps haberleri var işte. Örneğin Curve, Debank gibi projelerin, Your Finance gibi projelerin haberleri ve güncellemeleri mevcut. Burası yine takas etme platformu. Örneğin elinizde BNB var. Trust Wallet token'e dönüştürmek istiyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Burada takas edebiliyorsunuz örneğin. Veya burada yine değiştirerek diğer tokenleri.
Burada birçok token var mesela. Bu tokeni girerek hangisiyle takas etmek istediğinizi göster anında değişim yapabiliyorsunuz. Burada yine karanlık mod ya da gündüz modu, ikisi de var mevcut. Burada yine buraya eğer başka tokenler de eklemek isterseniz cüzdandan, örneğin XRP, Bitcoin Cash, Litecoin, DOT ve benzeri Binance'da bulunan veya Near token örneğin, bunları ekleyebilirsiniz. <clears throat> Kullanımı bu kadar basit. Ayrıca örneğin buradan DOT göndereceksiniz. Elinizde bir miktar Ethereum bulunması gerekiyor gönderim yapabilmeniz için. Çünkü komisyon kesmesi gerekiyor. Bu komisyonu da Ethereum üzerinden kesiyor. Ethereum ağı üzerine kurulu bir platform olduğu için bir miktar Ethereum atmanız gerekiyor buraya. Bu cüzdanı airdroplarda ya da ne bileyim hold etmek için, hani belli bir miktar saklayarak yatırım yapmak amaçlı tuttuğunuz tokenleri burada tutarak güvenli bir şekilde bekletebilirsiniz. Kurtarma ifadelerini sakın kaydetmeyi unutmayın ve birkaç yere kopyalayın ki biri kaybolursa diğerinden cüzdanınıza ulaşabilirsiniz. Ayrıca burada sadece bir cüzdan değil, birden fazla cüzdan açabilirsiniz. Yine buradan yeni cüzdan oluştur kısmına tıklayarak cüzdan açabiliyorsunuz. Yine yeni bir cüzdan açalım örneğin. Deminki adımlar. Deminki adımların aynısı zaten. Kurtarma ifadelerimizi girelim. Yeni cüzdanımızı açtık. Ya da diğer cüzdanımıza geçmek istersek buradan bir kısmına tıklayarak geçiş yapabiliriz.
Yine burada staking yapmak istediğiniz cüzdanlar mevcut. Örneğin burada stake et kısmından ya da check kısmı var. Örneğin stake ettiniz, sonra belli miktar stake ettikten sonra stake'i sonlandırmak istiyorsunuz. Burada check kısmından geriye çekebilirsiniz. Burada Algorand, Kava, Atom, Tron ve Tezos gibi tokenlerin staking işlemleri yapılıyor şu anda. Başka da anlatabileceğim bir kısım yok. Oldukça basit, kullanışlı bir cüzdan. Airdroplarda bu cüzdanı rahatlıkla güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca cüzdanın linkini alt kısımda vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum.